Mıyız? Başlıyorum. JEFFREY GEBHARDT o gece ne yaşadı? Dedektif vakaları.
İnsanların doğada kaybolması oldukça yaygın bir durumdur. Zorlu doğa koşulları ve sert hava şartları her zaman gezginler için tehlike arz eder.
Özlemişiz kız sesini Pangos. Buradaysan, burada değilsindir de olsun, öpüyoruz seni.
Ancak doğanın güçleri ormanın derinliklerinde karşılaşabileceğiniz tek tehlike değildir. Jeffrey Gebhardt'ın 22 Eylül 2012'de Amerika'nın Georgia eyaletinin kuzey ormanlarında kaybolduğu ilan edilmiştir. Bu olayın soruşturması polisin Jeffrey Gebhardt'ın kaderi hakkında daha fazla soru bırakan garip bulgulara ulaşmasına yol açtı.
Gerçek görüntüler diyor ha.
İyi seyirler dilerim.
Teşekkür ederiz. Hamama mı gideceğiz? Hamama mı gideceğiz? Kız az zayıflayayım da gidelim valla. Kızlarla hamam. Bajiko ekibine yeni kızlar alacağım bu arada, haberiniz olsun. Hop. Hemen oradan bir hamam yaparız.
911, what's your emergency?
Ben de geleyim mi? Gel. Gerçi aa çok emot atmışsın. Yokum, görüşürüz, kendine iyi bak.
JEFFREY Gebhardt 27 Ekim 1976'da Florida eyaletinin Winter Haven şehrinde doğdu. Jeffrey hayatı boyunca aktif bir yaşam sürmeyi severdi ve en sevdiği hobileri avcılık, balık tutma ve doğa yürüyüşleriydi.
Erkeksen gelme. Dur şuna odaklanacağım.
Sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemeye çalışıyordu. Nadiren alkol tüketiyor ve asla uyuşturucu bağımlılığı yaşamıyordu.
Mis gibi adam.
2012 yılında 35 yaşında bekar olan Jeffrey, Georgia'nın Blairsville kentinde ailesiyle birlikte yaşıyordu. Yerel bir kesimhanede kasap olarak çalışıyordu ve boş zamanlarında sık sık Katolik kilisesini ziyaret ediyordu. Genç yaşta okulu tamamlayamadığı için sonunda tam eğitim almak istiyordu. Bu nedenle 2012 sonbaharında North Georgia Koleji'nde eğitim almaya başladı. Jeffrey için sonbahardaki diğer önemli bir olay ise av sezonunun açılmasıydı. Her yıl av sezonunun resmi açılışından bir ay önce Georgia eyaletinde avcılara yönelik bir etkinlik düzenleniyordu. Bu etkinliğin organizasyonu genellikle Holiday Park adlı özel bir kamp alanında yapılıyordu. Bir arkadaşıyla birlikte bu etkinliğe katılan Jeffrey, ormana yapacakları 3 günlük geziyi sabırsızlıkla bekliyordu. Geziye hazırlık yaparken vahşi hayvan avlama konusunda başarılı olmayı hayal ediyordu. Ancak karanlık, yoğun ormanda kendisinin tehlikeye düşeceğini hayal bile edememişti.
20 Eylül 2012 Perşembe günü Jeffrey ve arkadaşı David Smith Holiday Park alanına geldiler ve uygun bir yer seçerek çadırlarını kurdular.
Yasak olabilir o. Ne oldu kız adama?
Ertesi gün 21 Eylül sabahı erkenden ormana doğru yürüyüşe çıktılar. Ormanın içinde
Ormanın içi diyor ha. O gece ne yaşandı? Acaba çözülecek mi ki?
vahşi hayvanlar arayarak dolaşıyorlardı. Bir noktada daha fazla alan keşfetmek için farklı orman yollarına ayrıldılar. Akşam buluşmak üzere anlaştılar. Ancak hava karardığında Jeffrey buluşma yerine geri dönmedi. David, Jeffrey'in nerede olduğunu öğrenmek için ona ulaşmaya çalıştı. Ama kötü cep telefonu sinyali nedeniyle başarılı olamadı.
Korkarım lan ben. Bunlar işte gece ormana gitmişler. O kadar.
O sırada Jeffrey de David'e ulaşmaya çalışıyordu. Kaybolduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu bildirmek istiyordu. Karanlıkta bir saat boyunca dolaştıktan sonra Jeffrey geçiş yolunu bulmayı başardı. Şans eseri yoldan geçen bir avcı aracına rastladı. Onu gören avcılar ona yardım teklif etti ve böylece Jeffrey çadır kampına sağ salim dönebildi. 22 Eylül Cumartesi sabahı ikinci gün av kampı için tekrar hazırlandılar. O gün sabah erkenden Jeffrey ve David tekrar ormanda av peşine düştüler ve yine yollarını ayırmak zorunda kaldılar.
<laughs> Tabii.
Avları oldukça sıradan ilerliyordu ve hiçbir tehlike belirtisi yoktu.
Avlanmaya gitmişler oğlum.
Ancak hava karardığında Jeffrey tekrar derin ormanda kayboldu. Saat 20.00 ile 20.24 arası Jeffrey, David'e geri dönüş yolunu bulamadığını söylemek için 5 kez telefon etti. David'den aracından ona sinyal vermesini istedi. Bu şekilde yolunu bulacağına emindi. David kendi aracından uzaktaydı. Bu yüzden zaman kaybetmemek için birkaç kez tüfeğiyle havaya ateş etti ve bu şekilde Jeffrey'e sesini duyurmaya çalıştı. Diğer avcılar da bu ateş seslerini duydu. Ancak bu durum Jeffrey'in doğru yolu bulmasına yardımcı olmadı. Bu süre zarfında Jeffrey birkaç kez acil yardım için 911'i aradı.
Ne yapıyor Jeffrey?
Ancak kötü cep telefonu sinyali nedeniyle durumu acil servis operatörüne açıklayamadan bağlantısı kesildi. Saat 20.30'dan sonra Jeffrey'in telefonundan gelen aramalar tamamen kesildi ve iletişim kurmayı bıraktı.
Al işte. Şarjı bitti adamın.
Arkadaşı David diğer avcılara Jeffrey'in kaybolduğunu bildirerek yardım istedi. Çünkü onun kamp alanından en fazla 500 metre uzakta olduğunu düşünüyordu. Kamp alanından aracı alarak son ayrıldıkları yere geldi ve yarım saat boyunca araçtan korna sesiyle sinyal vermeye çalıştı.
Oğlum adam öldü kesin ya.
Ancak bu çabaları sonuçsuz kaldı. 2 saatlik başarısız arama çalışmalarının ardından saat 22.24'te David polisi arayarak Jeffrey Gebhardt'ın kaybolduğunu bildirdi. Polis hemen bir arama kurtarma ekibi gönderdi. Bu ekibe polis memurları, itfaiye çalışanları, Amerikan ordusuna bağlı Rangers ekibi ve yerel gönüllüler katıldı.
Ava gitmişler.
Jeffrey'in bulunması için yapılan aramalarda ekip, kaybolan avcının dikkatini çekmek amacıyla el fenerleri, projektörler ve polis sirenleri kullandı.
Nerede lan adam?
Jeffrey'in cep telefonundan GPS sinyallerini takip ederek ormandaki yaklaşık konumunu belirleyebildiler. Belirlenen koordinatlara bir arama helikopteri gönderildi ve gece saat 02 civarında ekip
Aa. Kız size bir şey söyleyeyim mi? Tövbeler olsun. Bir de böyle durumlarda gece bitmek de bilmez biliyor musun? Normalde hemen böyle lap diye gündüz olur. Ama böyle bir şey oluyor ya, gece uzar da uzar, uzar da uzar.
Sıcaklık algılayan kameralarla bataklıkta yatan bir insan silüeti tespit ettiler. Bu bulgudan sonra arama grubu o bataklığa gitmek üzere hareket etti.
Ay.
Gece saat 03 civarında o yere ulaştıklarında yüksek otların ortasında kanlar içinde yatan cansız bir beden buldular. Polis memurları hemen cansız bedenin Jeffrey Gebhardt'a ait olduğunu tespit etti.
Yazık ya.
Hayatını kaybeden Jeffrey sırt üstü yatıyordu ve kolları ise açık bir şekilde yukarı pozisyondaydı. Cansız bedeni üzerindeki kamuflaj kıyafetleri açılmıştı ve tişörtü kan içindeydi. Jeffrey'in göğsünde farklı derinliklerde toplamda 17 bıçak yarası olduğu belirlendi.
Aa, hayvan yapmamış.
Cansız bedeninin yanında
İnsan görünümlü hayvan yapmış.
kişisel eşyalarının bulunduğu bir sırt çantası, tüfeği ve kanlı bir bıçak bulundu. Dedektifler Jeffrey'in değerli eşyalarının hiçbirinin kaybolmadığını fark ettiler. Belgeleri, parası ve cep telefonu çantasının içerisinde duruyordu. Jeffrey'in ölümü oldukça garip görünüyordu ve dedektifler hemen bu olayı cinayet olarak soruşturacaklarını o anda anlamışlardı.
Nasıl ya?
Cansız bedeni otopsi için gönderildi.
Bıçağı da bırakmış. Oğlum bıçak var da yani bıçakla öldürmüşler. Bıçağı da orada bırakmış. Hırsızlık değil ne bu?
Dedektifler ise delil ve şüpheli arayışına başladılar.
Ne bileyim ay.
Öncelikle dikkatlerini David Smith'e yönlendirdiler. Çünkü o Jeffrey'i gören son kişi olarak biliniyordu.
Arkadaşı.
Cansız bedenin bulunmasından birkaç saat sonra dedektifler hemen David'i Jeffrey'in cansız bedeninin bulunduğu alanda sorgulamaya aldılar. Ellerinde kan lekesi olup olmadığını kontrol etmek amacıyla ellerinin fotoğraflarını çektiler. Ancak şüpheli hiçbir şey bulunamadı.
Yıkamıştır ayol yapsa.
Dedektifler kamp alanlarını ve oradaki kişisel eşyalarını kontrol ettiler. David'in av bıçağını da incelemek üzere aldılar. Ama bu analizde de herhangi bir delil bulunmadı. David'in olayla ilgili masumiyetini kontrol etmek amacıyla dedektifler onu polis karakoluna çağırdılar. Sorgulama sırasında dedektifler kasıtlı olarak David üzerinde baskı kurmaya çalıştılar.
Wasn't robbed.
Right.
This wasn't a random killing.
Right.
Ay yazık ya.
This wasn't somebody
Üzüldüm lan adama.
that happened to be down there at dark, after dark,
Right.
and killed him.
Right.
That ain't happened. That ain't happened. Something happened. Something happened in those woods, and I think you know what happened.
No, sir, I sure do not know what happened. I didn't do anything to him.
Ay canım benim.
And I'm telling you that honestly.
Do you know who did?
I sure do not. I'm telling y'all everything that I know.
Ay ağlayacak, kıyamam ya.
Bu sorgulamadan sonra dedektifler David'in hiçbir şey saklamadığını ve o gece ormanda arkadaşına gerçekten ne olduğunu bilmediğini anladılar.
David ile Jeffrey'in ölümü arasında mantıklı bir bağlantı bulamadılar ve olayda David aleyhine hiçbir fiziksel kanıt bulunamadı.
Ölmüş arkadaşı.
Olay yerinin detaylı incelemesi sırasında dedektifler, Jeffrey'in cansız bedeninden çok da uzak olmayan bir yerde toprakta oldukça derin ayakkabı izleri buldular. Bu izler kurumuş gölün kenarından ormana kadar uzanıyordu ama yüksek bitkiler nedeniyle izlerin devamı görünmüyordu.
Kimin ayakları bu?
Bu ayakkabı izlerinin analizi yapıldığında bu izlerin hayatını kaybeden Jeffrey'e ait olduğu belirlendi.
Başka iz yok mu?
Cansız bedeninin bulunduğu alan bataklıktı. Bu nedenle başka bir kişinin ayak izi bırakmadan orada yürümesi imkansızdı. Dedektifler Jeffrey'in ayakkabı izleri dışında olay yerinde başka bir ayakkabı izi bulamadılar.
Ne?
Bu durum soruşturmayı karmaşık hale getirdi ve gerçekten de Jeffrey'in ölümü cinayet miydi sorusunu gündeme getirdi.
Nasıl ya? Kendi mi yaptı? Adam uçtu mu ayol?
Bir ay boyunca bu olayın soruşturmasında ilerleme kaydedilmedi. Dedektiflerin tanıkları sorgulama çabaları sonuç vermediği gibi yeni deliller de ortaya çıkmadı.
Ne bileyim.
Yerel polis medya ile bu olay hakkında yorum yapmayı bıraktı ve soruşturma çıkmaza girmiş gibi görünüyordu.
Cindir diyor.
Kasım ayı geldiğinde ise dedektifler bu olayla ilgili son açıklamalarını yaptılar. Yapılan açıklamalara göre Jeffrey Gebhardt'ın ölümü cinayet değildi.
Yani evet.
Kendisini öldürdüğü sonucuna varmışlardı. Bu haber Gebhard ailesini sarsmıştı. Çünkü onlara göre Jeffrey'in böyle bir şey yapacak hiçbir nedeni yoktu. Dedektifler olay yerinde üçüncü şahısların varlığını kanıtlayacak hiçbir delil bulamadıklarını savunarak görüşlerini sürdürdüler. Jeffrey'in cansız bedeni üzerinde otopsiyi gerçekleştiren tıbbi uzmanlar bıçak yaralarının yönünü incelediler ve bıçakların vücuda giriş açısını değerlendirdiler.
Ha.
Elde edilen verilere göre Jeffrey
Bu arada adli tıp uzmanı olmayı çok isterdim ya.
sağ eliyle kendisine bıçak yarası verebilecek durumdaydı. Tespit edilen 17 bıçak yarasından 3'ü kalbine derinlemesine girmişti. Dedektifler kaybolmuş olan Jeffrey'in yardım almadan panikleyip kendi hayatına son vermiş olabileceğini öne sürdüler. Deneyimli bir avcının böyle bir davranış sergilemesi garip görünse de dedektiflere göre onun zihinsel rahatsızlığı olabileceği düşünülüyordu. Eğer gerçekten zihinsel sorunları varsa kritik durumda böyle davranmış olabileceği varsayıldı.
Yazık ya.
Ama dedektiflerin elinde bununla ilgili bilimsel kanıt yoktu. Onlar varsayımlarını 2 gün boyunca ormanda kaybolmuş olmasına dayandırıyorlardı ki bu durum deneyimli bir avcı için oldukça garipti. Ayrıca yapılan otopsi sonuçları onun vücudunda ne alkol ne de yasa dışı madde olmadığını gösterdi. Yani ölümünden önce kendisi tamamen ayık haldeydi.
Selamlar. Ne bileyim ay.
Hayatını kaybeden avcının ailesi ve arkadaşları dedektiflerin öne sürdüğü varsayımları tamamen reddettiler. Onların ifadesine göre Jeffrey hiçbir zaman zihinsel ya da psikolojik rahatsızlık belirtisi göstermemişti. Sakin bir yaşam sürüyordu.
Ama ayak izi yok.
Kendisine hobi edinmişti. Hayatıyla ilgili planlar yapıyor ve hedeflerine ulaşmaya çalışıyordu.
Gebhart ailesi Jeffrey'in ölümünün bir cinayet olduğuna ve suçlunun o gece Jeffrey'e rastlayan herhangi bir avcı olabileceğine inanıyordu. Ancak dedektifler bu varsayımı çürütecek çeşitli bulgulara ulaştılar. Suç mahallinde bulunan kanlı bıçak üzerinde yapılan laboratuvar analiz sonuçları sadece Jeffrey'e ait olan DNA'nın bulunduğunu gösterdi.
Parmak izi de yok.
Yani başka herhangi bir dış kişinin DNA'sına rastlanmadı. Buna ek olarak eğer birisi Jeffrey'e saldırmak isteseydi Jeffrey kendisini korumaya çalışırdı. Ama cansız bedeninde mücadele izlerine dair herhangi bir darp ya da hasar bulunmadığı görüldü. Tüm bu çelişkili gerçeklere rağmen yerel mahkeme jürisi Jeffrey'in kendi hayatına son verdiğine karar verdi ve soruşturma kapatıldı. Jüri yeni tanıkların ya da kanıtların ortaya çıkması halinde davayı yeniden açabileceklerini belirtti.
Aa, kapanmış.
Gebhart ailesi ise bu olayın yeterince derinlemesine araştırılmadığı görüşünde hemfikir kaldılar. Jeffrey'in ölümü hala gizemini koruyor ve kimse o gece tam olarak ne olduğunu bilmiyor.
Yazık lan.
Sizce o gece ormanda neler olmuş olabilir? Bu olay hakkındaki düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlarda görmekten memnuniyet duyarım.
Oğlum kendini ulan harbiden kendini nasıl bıçaklayabilir lan?